Merhaba değerli takipçilerimiz, Beni Bırakma 530. bölüm özetine hoş geldiniz. Evet, Meltem Orhan'a her şeyi anlatmaya gider fakat son anda Arzu yine yetişir ve Meltem şimdilik Orhan'a hiçbir şey anlatamaz. Evet, Orhan da Meltem'in geleceğini sanıp ve Meltem'i sabırsızlıkla bekler. Fakat Meltem'in gelmediğini gören Orhan fazlasıyla şüphelenmeye başlar. Öte yandan Arzu da Orhan'ı şimdilik sıkıştırıp Meltem'in gelmeyeceğini söyler. Fakat Orhan bu işin peşine düşüp Arzu neden her şeyi saklamak istediğini öğrenecek ve Tarık'ın onun gerçek oğlu olduğunu nihayet yakında öğrenecektir. Ve tabii ki Arzu'ya karşı tavırları değişecektir. Evet, öte yandan Meltem Arzu'nun neden onunla Ramiz'in konuşmasını istemediğini şüphelenir ve artık Arzu'dan şüphelenmeye başlar. Öte yandan her anında Firuze Tarık'ı arar fakat Tarık şimdilik diziye ara vermiş, yani bu aralar dizide olmayacaktır. Leyla nihayet Tarık'tan güzel bir haber alır ve bunu hemen Firuze ile paylaşır. Öte yandan Bora her defasında Meltem'i sıkıştırıyor ve bunların kavgaları devam ediyor. Fakat Bora şimdilik Meltem'e karşı büyük bir kozu var. Yani Meltem şimdilik Sayıların evinde fakat her an oradan kovulabilir. Öte yandan Bora Müjgan'ın Meltem'le işbirliği yapmasını Meltem'den öğrenir ve bu durumda tabii ki Müjgan'a çok kızar. Ve tabii ki Meltem'le Müjgan'ın işbirliği artık olmayacaktır. Neden? Çünkü herkes artık gerçeği biliyor. Öte yandan Yusuf Bora'ya zor da olsa belgeyi imzalatmayı başarır ve Bora bu belgeyi imzaladığı için çok pişmandır. Ama mecburdu. Neden? Çünkü hiçbir çıkışı yoktu. Ve bu belgeyi artık imzalamak zorunda kalır. Öte yandan Yusuf'la Gönül görüşürler ve bu ikilinin uzun aradan sonra güzel bir sahnesi karşımıza çıktı. Barıştılar şimdiden söyleyebiliriz. Fakat bunları Ayşe gördü ve gördüğü her şeyi tabii ki Bora'yla paylaşmaya gitti. Fakat bu ikilinin başına yakında büyük bir belalar gelecektir. Öte yandan Müjgan her defasında Meltem'i arayıp aramayacağını kontrol eder ve Meltem'den haber gelmeyince çok endişelenir. Evet, Ayşe ile Bora karşılaşırlar ve Bora Ayşe'ye sert davranır ve Ayşe hiç bunu o kadar da Bora'ya güzel karşılamaz. Yani Ayşe artık Bora'nın bu işten vazgeçtiğini düşünüyor fakat Bora vazgeçmemiş.
Evet, hiç beklenmedik anda Aziz hapisten kaçmış ve Ayşe'nin karşısına çıktı ve Ayşe'ye büyük bir bela oldu. Ayşe de onu görünce karşısında çok şok oldu ve Aziz'in tabii ki kaçtığını artık biliyor. Çünkü başka bir çaresi yok. Öte yandan Bora Müjgan'dan hesap sorar ve Müjgan çok aciz durumdadır ve Bora da Müjgan'a kızgındır. Evet, Ferit ile Aziz karşılaşırlar ve tabii ki Aziz Ferit'e bıçak çeker. Fakat eğer Aziz bıçaklanırsa Ferit'in başı büyük bir belaya girer. Neden? Çünkü hapse girecektir. Ama Ferit bıçaklanırsa Aziz sonsuza kadar artık diziden çıkacaktır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.